Selam gençlik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz derslere. En son e, kazanım yüz yirmi dörtte kalmıştım. E, sayfa kaç? Bu sayfa yüz yirmi altı Anadolu Lisesi fasikülü. Kazanım yirmi dört, yüz yirmi dörtten devam edeceğim deltoid'te. Deltoid'i bitireceğiz. Evet, geçiş yapalım şöyle. Evet, kazanım yüz yirmi dört. Birinci soruyla başlıyorum. Şimdi şu ekranımı da büyüteyim biraz. Biraz daha. Heh. Şimdi A B C'de deltoid A B eşit B C demiş. Şimdi A B B C'ye eşitse zaten deltoid olduğu için burada bir ikizkenarlık var. Yukarıda da bir ikizkenarlık var. A D de D C'ye eşit. A C'yi altı vermiş bana. A C şurası altı verilmiş bana. B D'yi sekiz vermiş. Yani köşegen uzunluklarını vermiş aslında, bir dakika. Şuradaki B D sekizmiş. Bana neyi soruyor? F E'yi soruyor. Şimdi burada ben altı, sekiz, on gibi geliyor aklıma. Nasıl kullanacağım bunu acaba? Şöyle kullanacağım bak. Şimdi bak şurası bir kere dik. Neden? Bu bir deltoid ise burada bir ikizkenarlık var. Köşegenler dik geçir. E burada şöyle bir şey yapsam olur mu acaba? Bak. Şimdi burada E'den A C'ye paralel çekiyorum. Yani bir orta taban oluşturuyorum. Orta tabanın olduğunu nereden anladım? Çünkü hem paralellik var, hem paralellik var, hem şurası da eşit olacak. Orta taban çektim yani. Daha sonra F ile şuradaki noktayı birleştirdiğim zaman tam orta nokta ya. Orta noktaları birleştiriyorum bu sefer bak. Orta noktaları birleştirdiğim için şurada yine bir paralellik olacak. Bu sefer neden paralel? İkisi de orta nokta. Yani burası yine orta taban oldu. Şuraya da K nokta, e, K demeyelim, K var. T noktası diyelim. Şimdi bak burada paralellikten dolayı örneğin şurası doksan derece ya, D K C açısı. Paralellikten dolayı şuradaki açımda doksan derece T E D B'ye dik. E şimdi F T D B'ye paralel, şurası da doksan derece oldu. Çok güzel. Şimdi A C'nin ben kaç olduğunu biliyorum. altı. O zaman T E üçtür. Neden? bire iki oranı var orta taban. altıya üç. E şimdi aynı şekilde B D sekizmiş. B D sekiz ise şurası dörttür. Şu sekizi yukarı yazayım da karışmasın. B D sekiz. F T dörttür. Neden dörttür? Orta taban bire iki oranı var. E şimdi şuraya dikkat et. T E üç. E, F T dört. üç dört beş üçgeni oldu. Bana zaten F E'yi soruyor. F E yani E F kaç santim bulundu? beş santim bulundu. üç dört beş üçgeni. Dik üçgen çünkü bu.
Geçtim ikinci soruya. Mantığı anladık. Orta taban mantığında. Bu soruda da aslında mantık aynı. Bakıyorum şimdi A B C'de deltoid D C B C'ye eşit. Yani e, yukarıdaki eşitliği vermiş bana. O zaman hiç uzatmıyorum. Direkt orta tabanları birleştiriyorum. Şimdi bak bir tane orta taban buradan gelecek. Şu orta tabanı çektiğim zaman tabii ki şurada şuralar birbirine eşit olacak. Yani şuraya T noktası diyelim. D T T C'ye eşit olacak. Aynı zamanda hemen diğer orta tabanı da birleştiriyorum. Şimdi D, D A ile D C'ye baktığım zaman burada iki tane orta noktayı birleştirdiğim zaman E orta nokta, T orta nokta. Dolayısıyla paralellik de oluyor. Yani E T A C'ye paralel. E burada D B de F T'ye paralel orta tabandan dolayı. Köşegenler dik kesiştiği için şurası da dik oluyor paralellikten, şurası da dik oluyor. Yani bu dikliği paralellikten çok rahat söyleyebilirim. Çünkü köşegen dik kesiyor. Bunlar da ne olacak? Dik olacak dedim. Şimdi devam ediyorum. E F'yi bana on yedi vermiş. Bu sefer bana E F'yi vermiş. E F on yedi. Yani şuradaki hipotenüs on yedi. Tamam, güzel. B D on altı. Şimdi B D dediğim şu yeşille gösterdiğim yer on altı ise F T sekizdir. Neden? Orta taban. Orta tabanda ne vardı? bire iki kuralı vardı. Çünkü benzerlik oranım bir bölü iki. F T'yi sekiz buldum. E şimdi şuradaki E T F dik üçgenine bakalım. Dik kenar sekiz. Hipotenüs on yedi ise buradaki E T kaç bulunur? E T on beş bulunur. Dur şöyle düzgün yazayım. Şurası on beş oldu. Yani sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni. sekiz ve on yediyi bildiğim için on beşi yazdım. E soruyu bitirdim. Neden? Bana A C'yi soruyor. Şimdi bu orta taban değil mi? bire iki kuralı vardı. Orta taban on beş ise alt taban yani A C otuz olur. A C eşittir otuz santimdir diyebilirim o zaman. Devam ediyorum, devam ediyorum. Üçüncü sorudayım. Gayet güzel. Tabii canlı yayınlarda normalde bu dersler canlı yayında yapılıyordu. Canlı yayınlarda sizinle muhabbet ediyorduk. Yorumlarınıza bakıyordum ama şu an kalbim buruk. Ee, sizin <laughs> yorumları göremiyorum. Ben kendi kendime anlatıyorum ama sizi hissediyorum. Siz izlediğinizde beni hissedeceksiniz diye umuyorum. Şimdi A B eşit B C yine bir deltoid var. Bu sefer benzerlik oranı değişmiş. A E iki tane E B, yani ben E B'ye K dersem E B'ye K dersem A E iki K. Tamam, güzel. Aynı şekilde iki tane D F, doğru mu? Neye eşitmiş? iki tane D F F C'ye eşitmiş. Yani burada D F'ye örneğin M dersem D F'ye M, e, dur şöyle oldu. D F'ye M dersem şuradaki A E pardon F C iki M. Doğru mu? Burayı doğru mu yaptım? Doğru yaptım. A C'yi on iki vermiş. Tamam. A C on iki. E başka ne vermiş bana? B D'yi on sekiz vermiş. Bak şimdi burada yine e, aslında paralel oluşturacağım. Şimdi öncelikle D B'ye paralel çekiyorum. D B'ye paralel çektiğim zaman şimdi burayı iyi takip et. Burası önemli çünkü. iki M'ye M. O zaman şurada paralel ya şurası. Paralel çektim ben. Örneğin şurası iki A ise şurası A olacak. Tamam mı? iki A'ya A, iki M'ye M paralellik. E şimdi şuradaki paralelliğe bak. A'ya iki A, K'ye iki E. K'ye iki K. Yani burada da benzerlik oranı eşit mi? Yani o zaman ben şurayı birleştirdiğim zaman ben biraz yamuk çizdiğim gibi ama düzgün çizmiş olayım. Şurada bir yerde birleşiyor. Hani aslında yapmak istediğim şu. Sonuçta A'ya iki A, K'ye iki K ya. Burada da paralellik var. Çünkü benzerlik oranı aynı. Şimdi burada köşegen dik kesişiyordu. Paralellikten dolayı şurası da dik. E, A C şuradaki şuraya T noktası diyelim. E T'ye paralel. Şurası da dik. Yine bir dik üçgen oluşturdum. Şimdi peki bu dik üçgende oranları nasıl bulacağım? Bak. Şimdi A C kaç? on iki. İyi izle şimdi burayı. A C on iki. Şimdi buradaki benzerlik oranım ne? K'ye üç K ya da işte A'ya üç A. Benzerlik oranım bir bölü üç. K bölü üç K. E bir bölü üç eşittir A C on iki. Paydaya on iki yazdım. E T'yi bilmiyorum. E T bölü on iki. E zaten buradan E T'nin dört olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Yani şuradaki E T'ye dört yazdım. Şurası E T dört. Şimdi geç, geçelim diğerine. Diğerine. Burada benzerlik oranım ne? iki bölü üç. iki M bölü üç M'den iki bölü üç eşittir. F T bölü, bu sefer F T'yi bulayım. Dur şöyle düzgün yazayım. F T bölü B C, B D pardon B D. Çünkü burada benzerlik var ya, paralellik. E B D'yi de on sekiz vermiş. F T bölü on sekiz. İçler dışlar yaptığımda üç F T eşittir otuz altı, yani F T'yi de on iki buldum. Şurası da on iki. Şimdi buraya dikkat et. Dik kenarlardan biri dört, diğeri on iki. Bana neyi soruyor zaten? E F'yi soruyor. O zaman şurada Pisagor yaparım ben. dördün karesi artı on ikinin karesi, dik kenarların karelerin toplamı eşittir E F'nin karesi. E buradan E F'nin karesi eşittir. dördün karesi on altı, on ikinin karesi yüz kırk dört. Topladığım zaman yüz altmış yapar. E yüz altmış on altı çarpı on olduğu için on altı kök dışında dört diye çıkacak. Her tarafın karekökünü aldığımda E F'yi dört kök on bulurum. Evet, gayet güzel.
Bu kazanım bitti. Geçtim kazanım yüz yirmi dört, yüz yirmi beşe pardon. Sohbet etmeyince, canlı yayın olmayınca ders hızlı ilerliyor gibime geldi. Bilmiyorum, ben çok konuşuyorum galiba sohbette. Evet, devam ediyorum. A B C D deltoidinde D C X kaç birimdir? Şimdi böyle sorularda birden fazla çözüm var. Birinci yol şu. Kır-, e, kırmızı ile çizeyim. Birinci yol şurayı birleştireceğim. A C'yi birleştireceğim. Şimdi A C'yi birleştirince tabii düzgün birleştireceğim. Ben burayı yamulttum. Burada bir otuz otuz yüz yirmi üçgeni var. otuz otuz yüz yirmi. Şimdi otuz otuz yüz yirmi üçgenini hatırlayan var mı? Ben bunları anlatmıştım. dokuzuncu sınıfta da anlattım. Size de bunları tekrar etmiştim. yüz yirmi otuz otuzda ne yapıyorduk? A A olduğu zaman e, ikizkenarlar hipotenüs A şey e, hipotenüs diyorum, özür dilerim. yüz yirminin karşısı A kök üç oluyor. A A A kök üç. E burada da yüz yirmi otuz otuz var. A A A yerine iki kök üç gelmiş. O zaman A C A kök üç, yani iki kök üçün kök üç katı altı olur. A eşittir iki kök üç ise A kök üç iki kök üç çarpı kök üçten kök üç çarpı kök üç e, üç olduğu için altı oldu. E şimdi burada bak altmış derece. E bu bir deltoid ya. Deltoid olduğu için şuralar x x olacak. Çünkü yani deltoidde ikizkenar olacak burası. E altmış derece ve burası ikizkenarsa tepe açısı altmış derece ise aslında bu bir eşkenar üçgendir. altmış altmış altmış. O zaman x dediğim yine ne olacak? Eşkenar üçgen olduğu için bütün kenarlar eşit olacak. D C x eşittir altı birimdir diyebilirim. Ya da bir diğer çözüm yöntemi, bir diğer çözüm yöntemi ben bunu mavi kalemle gösteriyorum. Yani bu kırmızıları hiç çizmediğimi düşün. Mavi kalemle şunu yaparım. Diğer köşegeni birleştiririm. Yani A C'yi değil de B D'yi birleştiririm. B D'yi birleştirdiğim zaman A C'yi de birleştireceğim doğal olarak. Şurayı birleştirdiğim zaman şimdi şurası ya da A C'yi birleştirmeden de olur. A C'yi hiç birleştirmeyeyim. Şurası otuz otuz bölünür. otuz derece otuz derece. Tamam mı? Şimdi şurası yüz yirmi altmış altmış bölünecek o zaman. A C'yi çizmediğimi düşün. Zaten buranın toplamda doksan derece olduğunu göreceğim. otuz altmış doksan. E şimdi bak. Şurada otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısı direkt iki kök üçün kök üç katı altı olur. Aynı şeyi sağ tarafta da yapsam. Ee, burada çünkü şurası doksan derece yine. Büyük üçgene bakıyorum. D C B üçgeni. otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısı altı. Hatta D B'yi bulacak olursam doksanın karşısı da e, doksan yanlış yazdım, özür dilerim. doksanın karşısı da otuzun karşısının iki katından D B'yi de dört kök üç bulabilirim. Ama ona gerek yok.
İki yoldan anlatmış oldum. Geçtim ikinci soruya. İkinci soru biraz daha e, özellik gerektiren bir soru. Burada farklı bir şey var. Bakalım hemen. Diyor ki D A C beş tane M A C B, yani M A C B'ye ben alfa dersem. Doğru mu? A C B. Dur. A C B neresi? A C B şurası. Ben şuraya alfa dersem dolayısıyla bu bir deltoid ya. Bak D A A B'ye eşit, D C B C'ye eşit. Deltoid olduğu için A C köşegeni açıortay olacak. Alfa alfa. D A C açısı dediğim beş alfa olacak. A C B alfa ise A C B. E, D A C dediğim şuradaki açı beş alfaymış. E zaten açıortay olduğu için şurası da beş alfa. Aslında ben burada doksan derece var ya, bak diklik vermiş bana. A D D C'ye dik. beş alfa ile alfanın toplamı yani altı alfa eşittir doksan derece dik üçgen olduğu için alfa eşittir on beş derece. Aa, bu bir on beş yetmiş beş doksan üçgeni. O zaman şurası on beş derece iken şurası yetmiş beş derece oluyor. Dur şurayı, şurayı direkt aslında beş alfa eşittir yetmiş beş derece diyeyim. E burası da zaten doksan. Şimdi on beş yetmiş beş doksanda bir kural vardı. Dikten dikinmişim ya. on beş yetmiş beş doksanda şu vardı. Eğer ben buraya yüksekliğe H dersem dikten dikindiğim için şuradaki A C dört H oluyordu. bire dört kuralı vardı. Hatırladık mı? D E eşittir H olursa yüksekliğim A C dört H oluyor. bire dört kuralı on beş yetmiş beş doksana özel bir kural. E şimdi burada D E H ise buradaki E B de nedir? H'dir. Dur şuraya düzgün yazayım. E B H oluyor. Şuraya da H yazdım. Çünkü neden? İkizkenar olduğu için şuradaki D E ile E B birbirine eşit. E soruyu bitirdim. A C dediğim dört H buldum zaten. A C dört H bölü B D. B D'nin tamamı H H iki H. dört H bölü iki H'den H'ler gidecek zaten. dört bölü ikiden oranım ne oldu? iki oldu. Güzel bir soru. Şurası yirmi dört değil bu arada, dur. iki H düzgün yazayım. Yukarısı da dört H olarak yazdım. Aynen. Devam ediyorum, devam ediyorum burada. Sesimde umarım sıkıntı yoktur. Yok. Sesim bir an sesi açmadığımı düşündüm de. Canlı yayın olmayınca tepki alamıyorum. O yüzden <laughs> şimdi bak. Şurası altmış derece. Tamam mı? Bu bir deltoid. Şimdi deltoidde ben biliyorum ki D açısıyla B açısı birbirine eşit. Deltoidde şuradaki karşılıklı açılar birbirine eşit. Şurası da doksan derece. Toplamları yüz seksen ya. A açısıyla C açısının toplamı da yüz seksen. Şuraya yüz yirmi diyebilirim. E şimdi burada ne oluştu? Bak yüz yirmi otuz otuz oluştu. Az önceki kuralda verdiğim gibi e, A A A kök üç, yani burada A dediğim dört kök iki ise A kök üç dört kök ikiyi kök üç ile çarptım dört kök altı oldu. E şimdi burada altmış ve ikizkenar. Dolayısıyla şuradaki açılar da altmış altmış olacak. Zaten bunu da buldum. Yani burası bir eşkenar üçgen. X X X olacak. E bu kenar dört kök altı ise x dediğimde dört kök altı olur. Çünkü bu eşkenar üçgen. X'i de kaç buldum? dört kök altı buldum. Ve kazanım yüz yirmi beşte bitti. Ee, bundan sonraki kısım deltoidde açı uzunluğu bitirdik. Tamam mı? Deltoidde açı uzunluk bitti. Bu test ödev oluyor genelde. Canlı yayındaki geleneği sürdürelim. Bu test ödev. Tabii ki bunların çözümleri C A P P mobil uygulamamızda var. Ee, pekiştirme testlerimizin çözümleri uygulamamızda mevcut. Bu testlerin çözümlerine oradan ulaşabilirsiniz. Ve bu video bitti. Deltoidde uzunluğu bitirdik. Deltoidde alana geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.